Merhaba. Bugün yüz felci geçirdiğimin üçüncü günündeyim. Sabah bir kalktım, kahvaltıdayım. Bir şeyler yiyorum. Çiğneyemediğimi, böyle ağzımdan kaçırdığımı bir tuhaf bir şeyler olduğunu hissettim. Ağzım böyle uyuşuk haldeydi. Hiç öyle bir şey başıma denk gelmediği için şaşırdım ben de. Direkt aynaya koştum. Bakıyorum, ağzımda biraz böyle şişlik gibi, uyuşmuş gibi böyle bir şeyler hissettim. <clears throat> İnternet araştırdığımda yüz felci durumuymuş. O gün pek aldırış etmedim. Geçici sandım. Ertesi günü kalktığımda daha çok çoğalmıştı. Böyle komple gözüm, bu gözüm hiç kapanmıyordu. İnternete baktım, uyuduğumda, uyuduğumuzda bile kapanmıyormuş. Böyle kal-, kaşımı kaldırıyorum, kal-, kaldıramıyorum kaşımı. Hmm, doktora gideceğim yakında. Randevu aldım. Bakalım. İnşallah geçici bir durumdur. Kendime göre sol gözüm. Bana sol yanım uyuştu. Ekranda sağ gözüküyordur.